Sabah gözünü açar açmaz ilk işin bu mu? Tuvalette, yemekte, yürürken. Elinden düşmüyor değil mi? Bir şeye odaklanmaya çalışırken beş dakika sonra kendini anlamsız videoları kaydırırken buluyorsun. Yalnız değilsin. Beynin hacklendi. Modern dünya bizi dopamin bağımlısı birer zombiye dönüştürdü. Bugün fişi çekiyorum. Tam yirmi dört saat boyunca telefon, sosyal medya, müzik, şeker. Beynimi uyuşturan hiçbir şey olmayacak. Bilim insanları bunun beyni sıfırladığını söylüyor. Ama aynı zamanda inanılmaz zor olacağını da. Bu videonun sonunda ya beynimin kontrolünü geri alacağım ya da kriz geçireceğim. Deney başlıyor. İlk başlarda kolay geldi. Ne var ki bunda, dedim. Ama beynim henüz dopaminin kesildiğini fark etmemişti. Saat on dört. Beynim dopamin istiyor. Elim sürekli cebime gidiyor. Şu an inanılmaz sıkılıyorum. Ve bir sır vereyim, sıkılmak berbat bir his. Aslında sorun sıkılmak değil. Sorun sıkıldığımız an kaçmamız. Eskiden insanlar sıkılınca düşünürdü. Şimdi kaydırıyor scrolling, ben şu an kaçamıyorum ve bu yüzden acı çekiyorum. Akşam üzeri garip bir şey oldu. Gürültü kesildi. Sanki sisli bir otoyoldan çıkıp sessiz bir ormana girmiş gibiyim. Bir sayfayı üç kere okumadan anlayabiliyorum. Yemeklerin tadı bile daha belirgin. yirmi dört saat bitti. Hayatım tamamen değişti mi? Hayır. Ama kontrolün kimde olduğunu hatırladım. Telefon bir araç, patronum değil. Senden yirmi dört saat istemiyorum. Sadece bu videoyu kapattıktan sonra bir saat, sadece bir saat telefonunu uçak moduna al. Yapabilir misin? Eğer yaparsan yoruma başardım yaz. Abone olmayı unutma. Haftaya görüşürüz.